Oyuncağı ilk kez eski bir antikacıda gördüm. Küçük, kırmızı kurdeleli bir peluş ayıydı. Tozlu rafta diğer eşyaların arasında gözleriyle bana bakıyordu. Satıcı uyarıda bulundu. "Onu alırsan yalnız kalmazsın." Gülümsedim. Ama o gece gülümseyen son kişi ben olmadım. Oyuncağı kızım Asya'ya verdim. O an çok sevindi ama ilk geceden sonra işler değişti. Gece yarısı odasından gelmeye başladı. İnce bir çocuk sesi ama Asya uyuyordu. Kameraya baktım. Oyuncak yer değiştiriyordu. Yataktaydı. Sonra halının ortasında, sonra kapının yanında. Ertesi gün Asya gözlerimin içine bakarak şöyle dedi: "Ayıcık bana ismini söyledi." "Ne ismiymiş?" diye sordum. "Hazeral ve seni sevmediğini söyledi." Ayıyı yakıp atmaya karar verdim. Bahçede teneke bir kovada yaktım. Çığlık gibi bir ses çıktı içinden ama sonunda sadece küller kaldı. O gece her şey bitti sandım. Sabah olduğunda Asya'nın yatağında küllerle çizilmiş bir ayı duruyordu ve duvarda parmakla yazılmış bir cümle: "Ben oyuncak değilim, sahibim." Eğer bir gün bir oyuncak sana bakıyorsa belki de seni beklemiyordur. Belki seni tanıyordur ve geri dönmüştür.